Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Jackie ile görev vardı, onu tamamladım. Jackie aslında iyi oynuyorum Jackie ile. Ve güzel oldu bana, güzel geldi. Jackie iyi oldu bana hocam. Şimdi arkadaşlar Edgar'ı yükselttim. Şey aldım, bir tane aksesuar aldım Edgar'a. Ördek knockout oynuyor. Vay seni vay. Şimdi arkadaşlar ben bir görevlere bakacağım da doğru düzgün görev yok. Full aşamalı var. Aşamalı da giremiyorum arkadaşlar. Aşamalı giremiyorum hocam. Arkadaşlar bu arada bilmem kaç kupa oldum. 2030 olmuşum, 260 30 bilmem ne işte. Ben burada bayağı bir şey kastım bu arada. <laughs> Hepsinden de ender geldi. <laughs> Arkadaşlar şu param azalmış. Bin şeye aksesuar aldım Edgar'a. Şu aşamalıya bir karakter yükseltebilsem neler yapacağım zaten. Şeyim yok işte, güç puanım yok. Güç puanımın olmaması benim için çok sıkıntı. Dükkanda satılıyor mudur? Hayır hayır, Brawl Pass. Aşar o beni. Ya of. Ufak bir atma sonucunda geri geldik arkadaşlar. Yani geleceğiz inşallah. Benim bu zorluklarla oynadığımı görüyorsunuz. Siz de bir like atmayı unutmayın. Yine elimden geldikçe size güzel güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Bir anda herkes çıkmış değil mi oyundan? Lan? <laughs> Çıkmış lan. Ha yok, çıkmamış. Ben yanlış görmüşüm. Pardon. Mutasyon varken koltuğu çok iyi oynuyordum. Şimdi mutasyon olmayınca oha bak. Mutasyon olunca koltuğa bunu bile almışım ya. Mutasyon olunca iyi oynuyorum. Ördek hala. Ördek oynamıyor ki. Ha savaşıyormuş, pardon. Ördek savaşıyormuş. Şimdi taşa Mortis alsam mı diye düşünüyorum. Çünkü hiç şey gelmiyor arkadaşlar. Kaçta şey mıçkı ne ya? Oo. Anca 3000 kupa olunca geliyor hocam. Şimdi ben bir görevlere bakayım hocam. Tek hesaplama ne diyorum ben ya? Tek hesaplaşma var. Tek hesaplaşmayı da sevmiyorum. Az önce ne dediğimi yorumlara yazmayı unutmayın. Çince konuştum. <laughs> Şimdi duello nasıl bir şey onu da bilmiyorum. <laughs> Duello'yu bilmiyorum. Duello gireyim bir tane. Öğrenmiş oluruz ne olduğunu. Şimdi bu oyun modu şu anda kullanılamıyor. Neden? Neden hocam? Görev var ama. Görev var. Hocam.
Hocam. Görev var hocam. <laughs> Görev var ama ben giremiyorum. <laughs> Çok saçma. 5v5 knockout mı? Ben mi yanlış gördüm? Yo. Oha lan 5v5 savaş topu şimdi knockout oldu. Bu ne o? Bu ne saçma iş kardeşim. Aşamalı. Daha şey oluyordu. Daha fazla şey vardı diye hatırlıyorum. 3 kişi çevrim içi diyor. Sadece burada 2 kişi var hocam. 3 kişi nasıl oluyor o zaman? Evet, kulüpten birisi de çevrim içiymiş. Şimdi geldi bana. Neyse, çok fazla boş yaptık menüde. Şimdi tekrardan bir göreve bakacağım. Hesapla aman. Taş toplama işte neydi o? Ne zıkkımdır. Onu oynayalım. Hayır hayır, aşamalı değil. Elmas kapmaca ya. Unuttum. Şimdi elmas kapmacada Frank güzel olabilir. <laughs> Piki. Geldik arkadaşlar, like atmayı unutmayın. 10 like <coughs> tükürümle boğuluyorum. 10 like istiyoruz bir an. Bir an tükürümle boğuluyorum böyle boğazıma kaçtı. 10 like istiyoruz arkadaşlar. Gelmezse de canınız sağ olsun. Oradan nereye uçuluyor? Ha, oraya. Mortis'in şimdi içinden geçeceğim. <laughs> Aa bak, terbiyesiz baza saldırıyor. AFK bulmuş tabi. <laughs> Baza şey geldi beleşten. Şurada birisi mi var, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Aa, değişmiş harita. Lan! Hayır. Kaç canım var? <laughs> Frank'in 10.000 canı var. Yanında Barley var ama. Bize pek dalaşmıyor dedim ki. Şom ağzıma tüküreyim. Mıhladım seni yere. Rus. Urus. Oradaki Rus. Yanlış anlamayın, oradaki Rus. Lan! Bas kaç mal. Bas kaç mal. Lan! O kim ya? O kim? Bir. Zınk. <laughs> Tüm şeyi ben yapıyorum ya. Al. Oyun şeyi de ben aldım. Öleceğim. Öldüm. Gökhan bir şeyler yap Gökhan. Mal ya. Al işte karşı takım şeye geldi birader. Görüyorsunuz ben bu internette yani daha menüye girince atıyor beni. Ben bu internette şey yapıyorum hocam. Maçı kazandırıyorum neredeyse. Al. Mortis'i tek başıma aldım. Yani Frank de zaten Mortis alır ama.
Bakın arkadaşlar, şu hale bakın. Takım rezil resmen. Geberin lan. Alayınızı öldüreceğim lan Frank'le. Sen tanksın öyle konuşursun derseniz de arkadaşlar. Yani en azından birilerini falan öldürsünler. Sen yine mıhlayayım seni yine. Sen Mortis'e şey yok. Gün yüzü yok. Ah be. Bir şeyler yapın. Bir şeyler yapın size. Her şeyi ben yapıyorum. Aynen bas kaç. Bas sen kaç. Senin mıhlayayım yere. Mıhlayamadım. Lan. Tamam kestim. Anlık bir şeyden sonra. Lan. Kim öldü? B. B'yi kesmem lazım. B'yi kesmem lazım. Ya git be. Barley çok sinir oldum Barley'e ya. Gökhan bir şeyler yapın size ya. Oraya ne mal gibi geçiyorsun sen? Bir şeyler yap. Al işte. Al işte. Bir de üzgün emoji basıyor. Bir bok yapın ne? Hiç bok yapamıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Rezil. Rezil herifler. Abdullah bir de savundun. Neyse. Arkadaşlar en sevdiğim savaşçı 8 bitti ama 8 bitti şu anlık pek oynamıyorum. Niye oynamıyorum ben de bilmiyorum açıkçası. Arkadaşlar fıstık. Fıstığı çağırdım. Bibi almış. Ya da vardır. Merhaba. Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba. Bir saniye. Video. Fıstık. Video fıstık. Ne yazdım ben? Fıktık ne ya? Fıktık ne birader? Arkadaşlar bak fıstık da size sesleniyor. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Bir anda kulüpteki herkes coştu. <laughs> Video çektim diye mi anlamıyorum. Kulübe de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sadece davetle. Birileri gelip gelip gidiyor. Ondan. Bak fıstık çevrim içi. Ördek çevrim içi. <laughs> Diğerleri çevrim içi. <laughs> Savaşçı seçiyor. Baksanıza arkadaşlar. Çağıralım. Evet çağıralım hocam. Gelecek mi acaba? Astu. Aa. Fıstıkta su mu varmış?
Davet reddedildi.
Reddedersen reddet be kardeşim. Neyse arkadaşlar.
Savaşı hala seçiyor savaşı. Evet, fıstık hala seçiyor arkadaşlar. Hadi be kardeşim. Dynamite'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Kulübe bakalım. Evet, emoji atıyorlar. Kulübe. Tik aldı. Hazır. Tamam. Fıstıkla oynamayı deneyeceğiz. Yani fıstığın kupası yüksek olduğu için adamlar bizim içimizden geçebilir. <laughs> Belliydi arkadaşlar. Tek burada mazlum ben oldum. Bak şimdi video izleyecektim, aklıma video çekmek geldi. Stoktakiler de kalmadı. Stoklayamıyorum da. Üşeniyorum. Okul var. <laughs> Ölmüyorum. Ölmüyorum. Tank gibiyim. Pem'i öldürdüm. Pem'i ben mi öldürdüm ya da Pem öldü mü? Yanında yazı çıkmadı. Hayır hayır. Bu ne lan? Bul. Hoşt. Hoşt. Şimdi arkadaşlar ufak bir motor çalışmadan sonra, motor çalıştırmasından sonra çalıda birileri var ama kim o? Bak Pem'i arkalayacağım şimdi. Pek arkalamak olmadı bu ama. <laughs> Şeyine kadar. Lan! Hayır hayır. Hayır. Hoşt. Tamam. Fıstık. Bir şeyler yap. Kabuğunu fırlat. Fıstık kabuğu. Kestim. Aa, kestik. Ben tankım. Ben zor zor ölürüm. Zor zor, evet, mükemmel Türkçe. Zar zor olmayacak mı? Konuşamıyorum. Hayır. Hayır ya, kaç tane ulti basıyorsun arda arda? Öldüm. Bir de tankım diyorum. Pem uzaktan uzaktan vuruyor. Tabi tanklık bir işe yaramaz. Yine de kestim bayağı bir. Arkadaşlar son bir şey. Fıstık. Fıstıkta hiç şey yok. Çünkü fıstık tik. Cennet çok gider. Ne alaka bilmiyorum ama belki de öyledir. Ağzıma sıçıyorlar benim burada ama yardım etseniz. Şimdi öyle konuşmak da istemiyorum ama yani. <laughs> Normalde öyle kardeşim. Hadi hadi. Al işte. Bulun bak şey yok. Neydi onun adı? Taşı yok, gidiyor adam saldırıyor. Diğerlerinin taşı var, kaçıyor. Siz de bir bok yapın kardeşim yani. Olmaz böyle şey. Olmaz olsun böyle. Al. Kestim tiki. Onu da ben yapayım. Onu da ben kurtarayım. Ah be. Kaç. Fıstık kaç. Fıstık. Ah be. Hadi. Hadi. Hayır ya.
Hadi kardeşler. Hadi arkadaşlar. Yapabiliriz. Ya bul. Bak şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Zibilyon tane ulti basıyor adam bana. Ulti yiye yiye bir el oldum. Kaç. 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 W ile başlayan kaç. Bana gel, ultim var. Evet. Sadece birkaç saniye. Gelin mıhlayayım sizi yere be. Ultimi doçladı it. <clears throat> Evet. <laughs> İlk defa kazan. Oha, 11 kill. <laughs> Arkadaşlar <clears throat> birazcık abartmış olabilirim arkadaşlar. 11 kill benden değil hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde. Ulaş. What dedin gülüm? <laughs> Ne oluyor? Ulaş ana hesabından niye beni çağırıyor? Hayırdır? Merhaba. Merhaba. Savaşçı seçiyor. O fıstık cin aldı. Kulübe bakalım. Kulüp evet mükemmel. Siz de fıstığı dinleyin arkadaşlar. Abone olup like atın. Miko aldı bak. Sinir olduğum karakter bir de. Neyse. Hadi elmas kapmaca mükemmel üçlü. <laughs> Ben Frank oynayacağım. Gördünüz 11 killim var yani. 5 kere öldüm, 11 kere öldürdüm. Tamam, fıstık Jean aldı. Ulaş da Miko aldı arkadaşlar. Mükemmel üçlü. <laughs> Eğer bu videonun yorumlarına istenirse Ulaş'la videoların devamı gelebilir. İstenirse ama. <laughs> Aa, Ulaş rütbe düşmüş. O en son şeydi. Neydi onun adı? Bir şeydi işte, bilmiyorum. Elmas mıydı? Elmas 1 miydi neydi? <laughs> Beni burada vuramazlar ki. Arkalayacağım şimdi onları. Bir geriye gelsinler ve arkalayacağım. Selam. Geriye gelmelerine gerek yok. Al işte ya. Tam itlik yapacağım zaman böyle şey olabilir mi ya? <laughs> Neyse. Neyse neyse neyse. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok abiciğim. Oha. Telefon şu an dumanlar çıkıyor telefondan. <laughs> Kaldırmıyor değil arkadaşlar. İnternette sıkıntı var. Kestim. Hank miydi neydi onun adı? Hank başlaydı lan. Bilmiyorum. Üf, gebereceğiz. Fıstık niye Jean alıyor hocam ya? Bak ulti atıyorum sandım ya. Fıstık niye Jean alıyor? Fıstık neden Jean alıyor? Al işte. <laughs> Sonra uzun arkadaşlar fıstık dediğim de Mustafa bu arada. Ben öyle diyorum. Hayır ya. Yeniliyoruz. Evet, kaybettik.
Fıstığa birisi karakter önersin. Eksiler burnumdan geldi. Savaşçı öner. Bak fıstığa. Fıstık ne alabilir bak. Fıstık darlı alsın. Ulaş. Bu karakterin adı ne ya? Bilmiyorum. Bakayım hemen. Burada bir yerdeydi. Fang. Bir şey değil ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Hangi savaşçıyı seçeyim? Upoş'un karakterlerine bakalım şimdi. Neredeyse hepsini fulllemiş. Dynamike 11, Dynamike'da eksi 8 yer diye aldırmıyorum. Edgar alsın. Bilmiyorum. Aldı. Kostüm de varmış.
Ali. Ali. Ali.
Oo, hiper şarjı da var. <laughs> Emoji bastı. Kötü bu dedi. Kedi buysa niye alıyorsun kardeşim? Fang al o zaman. Arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. İnşallah kaybetmeyiz. Ben Frank'te sabitim arkadaşlar. Frank'e hatta 9 şey yapacağım. Şimdi karşı takımda oha be kardeşim. Oha be kardeşim. Oha ya. Hadi hadi. Bak fıstık da o ne lan? Maggie mi bu? Meg galiba. Adını pek bilmiyorum karakterlerin. Ben eskiyim, ben oldum. Oldu onlar karakterleri bilmez. Yeni gelenler hakkında hiç fikrim yok. Bu Jack'i biliyorum ben bunu. Jack'i bilmeyen Brawl Stars oynamasın. Jack'i bilmeyen. Arkadaşlar ben oyuna başladığımda, yani ben oyunu bıraktığımda şeydi. Sandy yeni gelmişti kardeşim. Sandy diye bir karakter vardı. Ulaş'a gelmişti hatta. Sandıktan çıkmıştı. Mega sandıktan mega. Mega sandık işte her ne şeyse. Fıstık! Ultim var, yuvarlansana. Tutturamadı. Ucunda kaldı. Oraya bir yıkacağım şimdi ben. Kaçak mülteci geliyor oradan. Lan! Jackie hoşt. Jackie beni kesiyor. <laughs> Vurmuyor Frank, vurmuyor. Frank sen mal mısın? Nereye vuruyorsun? Lan! Arkadaşlar ben orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. İki kişi arasında kaldım be kardeş. Ne kazanan var, ne kaybeden var, ne bir şey var. Uf, hadi Ulaş. Kaç Ulaş. Koş. Koş aslanım benim. Koş. Koş aslanım benim. Koş. Yandan Leon geliyor bu arada. Onu alın. Leon.
Hadi Ulaş. Maggie bana salın. Ya da salmayın, yardım edin. <laughs> Hayır, Ulaş gitti. Kesti, hayır. No. Gidemezsin. Gidemezsin. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olamaz, olamaz. Hadi fıstık. Allah'ına kurban senin. Hadi Ulaş, aynen. Kaçın. Ulaş kaç. Kaç, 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 kaç. Ben bir ulti basıyorum. Ulti yanlış yere gitti. Ulti. Ya Meg git. Ya git git. Öf. Kaybettik arkadaşlar. Net kaybettik. Ulaş'ı da kestiler. Fıstığı da kestiler. Oha, 20 elmas. Yine de basayım ben emoji. Daha iyi oynadım bu arada. Full öldüm ben ya. Frank vurmuyor ki. Daha iyi oynadım diyorum bir de. İşe bak. Eksi bilmem kaç yiyorum be kardeş. Eksi kaç yedim ben? Oha. <laughs> Savaş topu girelim diyor. Basamıyorum. Basamıyorum. Tamam. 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 Savaş topuysa hangi savaşçıyı seçeyim? Bak baz aldı bak. <laughs> Arkadaşlar burada fıstığın siyah Godzilla şeyi var. Ebenin de Mothra şeyi var. Çıktı. <laughs> Ulaş çıktı. <laughs> Fıstık, hangi savaşçıyı seçeyim? Fıstık.
Fıstık. Hangi savaşçıyı seçeyim?
Hangi savaşçıyı seçeyim? Fıstıktan cevap yok. Hangi savaşçı? Hangi savaşçı? Ot. Aa bak, yan hesabıyla geldi, tamam. Forever'la geldi. Onu bir davet edelim. Forever'ı bir davet edelim. Davet reddedildi. İlla sen geleceksin be kardeş. Hangi savaşçıyı seçeyim? Edgar al dedi. Tamam, Edgar alıyorum. <laughs> Mükemmel üçlü olabilir bu videonun başlığı. Ama bok üçlü de olabilir. Full kaybediyorsun. Yani ben donmasa ben de yardım ederim ama yani. Donuyor işte arkadaşlar. Tamam, karşıdakilerde rütbeli yok. Tamam, çok iyi, içinden geçeriz. <laughs> Oo, fıstığa bak. Fıstık direkt bodozlama giriyor. Jesse ben de Jesse'yi bana salın. Hadi Ulaş.
Ah be! Mal mısın lan? <laughs> Ah be! Ulaş! Al işte. Atsaydın keşke, bana niye paslıyorsun? <laughs> Benim internetim kötü, topu atamıyorum zaten. Tamam, fıstık attı tek başına. Sigma fıstık. Ben bir uçayım hemen şuraya doğru. <laughs> Ben niye uçuyorum ki? Top bana gelince 8 saat atmıyor zaten. Arkadaşlar fıstık tek başına tanklıyor oradan. <laughs> Oha! Tank! Hayvan fıstık. Arkadaşlar. Fıstık ezvin resmen. Çok iyi oynadı. Helal olsun fıstığa. <laughs> Ya. Selamlarımı iletiyorum fıstığa. Çok iyi oynuyorsun kardeşim. Mükemmel üçlü. <laughs> Dın dın dın. Evet. Evet. Ben de hazırım. Mükemmel üçlü arkadaşlar. Bu video birazcık uzun olsun. Ya da bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ben galiba flash'ım. Ama konuşma olarak.